Selamun aleyküm.
Ha.
Çavuşum nasılsın?
İyi.
Allah daha iyi etsin.
Orada ben geliyordum oradan.
Ordu'dan mı geliyorsun? Ne yapıyorsun?
Hı.
Keyfin nasıl?
Keyfim iyi.
Sağlığın saatin nasıl?
İyi hepsi.
İsim ne?
İlhame.
He?
İlhame.
Ney?
İlhame.
İlhami. Yaş kaç İlhami kardeş?
Ya ben Damallı'ya gidecektim. Damallı'ya. Araba bulsam gideceğim de.
E biz götürürüz seni ya.
Ha.
Bizim yol güzergahı değil mi kardeşim? Seni alıp biz götürürüz. İsim ne dedin?
İlhame.
İlhami kardeş yaş kaç?
Şimdi bayağı vardı tam ya, bilmiyorum ya.
60 mı?
O kadar yoktu da.
Ya yaş kaç?
Artık şey
Kimliği mi göstereceksin? Aç bakalım ya. Anam paralara bak. Ne yapıyorsun lan? <laughs> İlhami! Getir bakayım ya. Dur abi, İlhami abinin kimliğine bakacağız biz. Dur dur. Sakin. Sakin, sen bize lazımsın, dur. Hay kardeşim benim. Hah. Şimdi bakacağım. Gel şöyle. Gel İlhami baba. Dur abi, ben İlhami Bey bana lazım abi. Burası senin malikane mi abi? Oh. Gel abi. İlhami abi gel. Yok 60 yok.
Cebiyen koydun mu parayı?
Gel gel. Gel. İlhami kardeş otur. Sen benden küçüksün ya.
Hı hı.
Sen 5. ayın 6'sı 1979'da doğmuşsun.
Öyle ha.
Yani yaş 45.
Hı hı.
45 yaşındasın. Evli misin, bekar mısın?
Evlendim.
Evleneceksin.
Yok var evli. Evliyim.
Evli misin?
Hı hı.
Aha!
Evliyim ben.
Çoluk çocuk var mı?
Aa.
İnşallah olur ya. Ne zaman evlendin?
Şey oluyor. Çok oldu.
Ne kadar oldu?
2, 5.
5 yıl mı oldu? Eyvallah. İnşallah baba da olursun ya İlhami kardeşim benim.
Evet.
Ne yapıyorsun? Sağlığın saatin nasıl?
İyi.
Ne işle meşgulsün?
Bir şey yaptığım yok. Böyle geziyorum böyle.
Kimseye zararım yok diyorsun ha? Ha.
Dolaşıyorum. Orada da oturuyorum, orada da. Bunu arabayla, Gökhan'ın arabasına bindim. Şeyde Çatalmı'ndan oradan eve gidiyordum.
E bu tarafta mı?
Ha? Şimdi oturuyorum ben ya.
Neydi orası?
Damallı'da.
Damallı mı?
Ha?
Burası şimdi Damallı'ya bağlandı.
E sen böyle tek başına bir o tarafa bir bu tarafa mı gidiyorsun?
Yok ben orada da yaşıyordum da.
He.
Burada da yaşıyorum. Burada, evim burada.
Eyvallah İlhami kardeşim.
Burada oturuyorum aşınca.
Vallahi seni tanıdığımıza memnun olduk ha.
Evet.
Geçen gün İstanbul'a gidiyordu İlhami.
Ya.
Siz duymadınız mı?
İstanbul'a mı? Hayırdır?
Ahmet var ya, Ahmet Çelenk. Bunu şeyde yakalıyor, Perşembe'nin orada.
Sen hayırdır?
Niye gidiyordun? Canın mı sıkıldı?
Ha. Öyle canım sıkıldı, bir kaçıyordum öyle.
Kaçıyor muydun? Yenge kızar ama ha.
Kızım.
Nasıl kızsın? Olur mu, yengeyi bırakıp nasıl gidiyorsun ya? Gölköy bırakacaksın İstanbul'a. Habersiz gideyim mi diyeyim deme bak ha. Biz seni valla başımızın üstünde taşırız ona göre İlhami kardeşim. Doğru söyle şimdi, seni hiç omzunda taşıyan oldu mu?
Aa.
Olmadı. Şimdi şu suyu bırak. Şu suyu bırak, bırak suyu bırak kardeş ya. Sen şu mikrofonu tut bakalım. Kaç kilosun?
Bilmiyorum.
Ben seni kilondan anlarım İlhami kardeş. Türkü var mı? Şarkı var mı? Atasözü var mı?
Hı.
Hiçbir şey yok. Ama sen var ya, Ordu'nun, Gölköy'ün turizm elçisisin. Turizm en sempatik adamısın. Doğru mu? He? Gel bakalım şöyle bir kucağıma alacağım ben seni. Seni ben bir sırtımda bir taşıyayım da sen bir gör. Anam anam. Ulan maşallahım var İlhami. Allah Allah. Ya şu güzelliğe bir bakın ya. Şunun sempatikliği yeter İlhami kardeşimin. Yaşı benden tabii 6 yaş ufak. Valla ben seni böyle sırtımda Ordu'ya kadar, İstanbul'a kadar götürürüm ona göre ha. Bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı söyle. Nasıl yukarıda manzara nasıl?
İyi ya.
Güzel mi?
Hı?
He? Mutlu mu oluyor, ben göremiyorum şu an. <laughs> Ulan çok kalk bile yaparım ben seninle ya. Aa bak hop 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 hop. Yeter ki sen iste be İlhami kardeşim benim. Hop hop. <laughs> Vallahi ya can can. 10 numara 5 yıldız bir adam yani ha. 10 numara 5 yıldız adamsın ha. Maşallahım var, Allah nazardan saklasın. Hadi gidiyoruz beraber, seni biz götüreceğiz. Beyefendi, rahat geldin mi?
Geldim.
<laughs> Maşallahım var. Gel bakalım, kapını da açalım, hadi bakalım. <laughs> Aman yavaş. Aman yavaş. İndirdin mi bavulu? Hadi bakalım. Kimliğini falan aldın değil mi? Kimliği düşürme. Kimliği aldığın yere koy.
Ha.
Hay kimliğini düşürme bak sonra.
Tamam, yok yok.
Tamam hadi.
Ha.
Gidiyor mu? Şu abiyi tanıyor musun? Aa, ev bura mı senin?
Ha, burada oturuyorum.
Yenge burada mı?
Ha.
İyi hadi bakalım, güle güle otur.
Ha.
İndirelim mi oraya?
Yok yok.
Dur getir, yardım edelim, getir. Dur gel. Gel bakalım.
Tamam mı? İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Başkan. Görüşürüz, kendine iyi bak. Anne mi? Gel bakalım gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Nasılsın ablam, iyisin?
İdare ediyor.
Nasıl aranız?
O işte bildiğin gibi.
Hayırlı evlat mı?
İdare ediyor çok şükür o kadar Allah'a.
Hayır hayır, hayırlı mıdır? Hayırlı evlat.
Hayırlı tabii, çok şükür Allah'ıma. Benim 5 tane çocuğum öldü. Bunlar da böyle bir kız bir oğlan böyle büyümediler. Böyle kaldılar. İşte oldu.
Onun gönlü büyümüş, gönlü.
Veren Allah'ıma şükürler olsun. Ne yapalım?
Gelsene. Gel gel bir anneyle yan yana gel.
İlhami.
İlhami. Geliver gel.
Gel gel.
Gel bakalım gel.
Çok şükür Allah.
Gel bakalım İlhami. Eyvallah.
Ben
Hani sizin yaş kaç abla?
78.
78 yaşındasın. Valla biz İlhami'yi yolda gördük.
O kardanı dolaşmış.
Valla biz orada gördük. Orada röportajımızı yaptık.
Çatal almışlar.
Ondan sonra da gel dedik, biz seni bırakalım dedik. İlhami anneyle aran nasıl? İyi mi? Çekiniyor biraz.
Geri gel geri.
Çekiniyor.
Utanıyor.
Allah uzun uzun ömürler versin anneciğim.
Çok şükür.
Eyvallah hadi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz, Altın Kızlar'la beraberiz. Bu gördükleriniz Altın Kızlar. Altın Kızlar bir yer açın bakalım. Tamam. Şöyle geldim.
Gelin yavrum, çekin bize.
Koca arılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.